Anneciğim öyle olmaz, o öyle yemez. Bekle, gelecek şimdi yanına. Pamuk gel buraya gel. Gel. Bak gel gel. Al topunla oyna. Al. Ceylin Ada. Anneciğim sen sevdin mi? Oraya çıkma. Sen oraya çıkamazsın. Gel sen Pamuk'la oyna. Olur mu?
Anne.
Efendim bak. Bak gel bak. Gel bak oynuyor Ceylin, bak görüyor musun? Onu tutuyor. <laughs> Korkma. Neden korktun o kadar? Gel. Gel sev onu gel. Yavaş yavaş ama. Bak elini öyle götürme. Sadece kokluyor anneciğim. Bir şey yapmıyor. Heh, bak. İtme onu, itme. Çek elini. Ceylin Ada bak kafanı yine buraya vuracaksın. <laughs> Otur buraya bak. Önce otur. Ceylin. Bak gel gel gel. Otur şöyle. Heh. Otur buraya. Bir anda bak kuyruğunu tutmasını sevmez biliyor musun? Kediler kuyruğu dokunma kuyruğuna. Bak anneciğim kuyruğu sevmez. Heh. Ama sen kuyruğuna dokunuyorsun hayvanın. <laughs> Annem olmaz öyle. <laughs> Ceylin bak. Ceylin toplarını bırak, toplarını bırak. Bak yere bırak, gelecek bak. Bakıyor kuyruğuna bak Ceylin Ada. Bize de bakıyor alttan alttan. Çağırsana Ceylin. <laughs> Kız hiç, hiç gelmiyor bu Nazlı. Gel Ömer bunu çıkardı.
Ceylin bana ver bir aşkım topunu, bak o şimdi çıkacak.
Çıkar.
Ver bana.
Ceylin bak çıkartıyor abi bak.
Ömer bir çık. Ömer bir bırak. Ömer bir bırak. Tamam.
Anneciğim çıkmıyor mu? He? Ceylin topu getir sen at. Gel sen oynat. Belki seni istiyordur.
Nerede? Nerede?
Bak alttan alttan hala bakıyor bize.
Oynama.
Hala bize bakıyor. Gözleri nasıl parlıyor. He? Nerede? Diğer top nereye gitti?
Orada.
Ceylin orada görmüyorsun kızım.
Ne yapıyorsun?
Kız telefonuma da gelmiyor.
Cips pis yap bir. Cips pis yap.
Anneciğim ne yapıyorsun? Gel onu oynat gel. Bak gel. Gel sen bak onun da her tarafı tüy olmuş he. Gel. Gel çabuk gir çıkmasın gel. Sen nereye gidiyorsun he? Sen nereye gidiyorsun?
Bunu oynat Ömer.
Ne oldu?
Yavaş.
Anneciğim yavaş kafasına vurma ha. Kafasına vurma yavaş yavaş. Bak geri kaçıyor Ceylin, korkutma tamam mı? Yavaş yavaş oyna.
Güzel mi? Ceylin Ada sevdin mi pamuğu? He? Pamuğu kaldıralım pamuğun önünde. Nazlı bu çok ürkek de ha. Sen neyden korkuyorsun? Sen bizden mi korkuyorsun? Ceylin'den korkuyor bence. Ceylin.
Gördün mü?
Ceylin bence senden korkuyor Ceylin.
Ya.
Senden korkuyor. Tamam bağırma bak, bağırmaya devam edersen korkar. Daha fazla korkar, ağlama. Bak bak ne yapıyor, bak hareketlere bak, topunu atsana onun önüne.
Yavaş at, yavaş at.
Yavaş anneciğim yavaş.
Bak o da seninle oynuyor. Korkmuyor ama yavaş oynuyor onun da, olur mu? Çok çekme. Çok çekme. Çok öyle sert atma. Böyle at.
Ceylin dur. Yavaş Ceylin yavaş, ona vurma. Yavaş. Ceylin Ada yavaş, kafasına değil anneciğim.
Böyle yap, böyle yap.
Ceylin Ada. Anne bak üzülür biliyor musun Ceylin? Onun canı acırsa üzülür. Sen de üzülürsün değil mi? Acıtma tamam mı kediyi?
Anne.
Efendim annem güzel güzel oyna.
Anne.
Efendim. Bak sana alıştı artık biliyor musun? Seni çok sevdi. <laughs> Korkma. Korkma. Evet.
O da oradan geliyor. Ya sen?
Ceylin. Ceylin mamasını mı getireceksin? Getirme dökersin. Getirme dökersin orada. Hadi dikkatli getir bari. Yiyecek mi? <laughs> Anneciğim acıkmamış ki.
Özlemiyorum.
Acıksaydı yerdi o. Yerini biliyor ya, kendisi gidip yerdi.
Neyse bana da aradı bu.
Sana saldırmıyor, seninle oyun oynuyor.
Bak bak nereye gitti? Ceylin nereye gidiyor? Ceylin git yanına git bak. Ceylin böyle yap ona bak, böyle yap.
Burada böyle yapayım. Ben burada böyle.
Gel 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 böyle yap. Bak bak saklanıyor burada bak. Nasıl şunu koy yan tarafa. <laughs> Gel. Bak. Ama bir şey söyleyeyim mi Ceylin?
Onun yaş maması hiç yok değil mi?
Acıkmamış biliyor musun? Acıksaydı yerdi o.
Var sanki biraz.
Nasıl suyu nerede?
Annemin önündeki kasede.
Ceylin Ada. Böyle yap, böyle yap. Ceylin oradan böyle yap. Bak ayaklarını salla, pis pis de gelecek.
Çağır onu.
<laughs> Hadi yine söyle pis pisi gel.
Gitmiyor.
Pamuk.
Niye gelmiyor Ceylin Ada? Pamuk gelsene de.
Bunu biraz.
Pamuk gelsene kucağıma de.
Ben ama yiyorum.
Nereye gidiyorsun?
Annem
Hayır ama çıkma, çıkma.
de ona ne dedim?
Ama çıkma bak, Pamuk'la oynamaya geldik biz. Pamuk'la oyna işte.
Anne, ben ama diyorum ben.
Efendim anneciğim. Neden?
Ama diyorum.
Tamam ben oynayacağım o zaman.
Ben ama diyorum.
E hadi git bakalım.
Uyumaya mı gidiyorsun?
Annem
Hemen geliyorum. Ceylin açamazsın ki, bak o da çıkacak seninle beraber.
Anne, düşemiyorum ben.
Efendim.
Ciddi bu yaşım.
Ama bak o da çıkmak istiyor, seninle beraber çıkacak.
Düşemiyorum ben.
Kapıyı açarsan çıkar o.
Anne, düşemez.
Efendim annem.
Ben düşeyim ben.
Çıkabilir anneciğim, çıkabilir.
Anne ben düşeyim ben.
Sen çıkmak mı istiyorsun?
Evet.
Ama o da çıkacak bak, bekliyor bak.
Anne.
Bak bekliyor.
Anne aç bunu.
Kapıyı mı açalım?
Evet.
Alayım mı?
Pamuk gel, pis pis pis. Gel pis pis gel.
Alayım mı? Alayım.
Ceylin çıkma. Ceylin çıkma, tamam mı?
Anne şimdi yaş mama getirecek ona.
Ya.
Neden?
Bak şimdi Semra teyze mama getirecek Pamuk'a. Sen ver mamayı. Bak getirecek şimdi.
Mama vereceksin mi ona?
Bak.
Bak. Bak mama yiyor bak.
Yıldız şimdi yiyecek hapur hapur.
Bak bunu çok seviyormuş demek ki, değil mi? Ama hiç karışma. Değil mi Ceylin?
Şimdi sese bak sese.
Ceylin dur, çok yaklaşma. Ceylin nasıl yiyor? Bak çok acıkmış. Acıkmış mı Ceylin? He? Sen mi verdin? Ceylin Ada niye konuşmuyorsun?
Şu an çok meşgul.
Baksana.
Hı. Güzel mi? Ne diyeyim? Ben küçüğüm. Gel pamuk mama yiyor. Gel onu izle.
Kafasındaki tüyler nasıl oluyor? Ceylin Ada gel Ceylin. Bekliyorum hadi gel. Gel yanında otur bak gel. Bak bitirdi hepsini Ceylin bak. Bitirdi hepsini. Gördün mü? Otur oraya, otur yanında. Heh.
Ceylin de şimdi yiyecek.
Yok Ceylin yiyemez değil mi onu Ceylin? O pamuğun maması. Değil mi Ceylin Ada?
Bunu ne mi ben? Bunu ne?
Bunu mu?
Aa, o sen de yanına.
Bunu mu istiyorsun?
Evet. Evet.
Ah. Kaşınır mısın? Tırmanacak mı da?